Cumhurbaşkanı Erdoğan Latin Amerika turunun ikinci durağı Küba'ya geçti ama öncesinde Kolombiya'da bin dokuz yüz on beş olayları üzerinden Ermeni diasporasına tepki gösterdi. Siyasi düşmanlık kampanyasına izin vermeyeceğiz dedi. Erdoğan'ı Kolombiya'da bir de sürpriz bekliyordu.
Sayın Başkan, burada senin ev.
Burası sizin eviniz Sayın Başkan.
Gracias. Bu sürprizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Y muchas gracias por eso.
Erdoğan'a mevkidaşı Kolombiya'da sürpriz yaptı. Galatasaray'ın eski kalecisi Mondragon'u başkanlık sarayına çağırdı. Cumhurbaşkanı şaşkınlığını gizleyemedi.
Ailesiyle beraber Türkiye'de olacaklar. Bizim de misafirimiz olurlar.
Cumhurbaşkanının da Mondragon'a sürprizi vardı. Fahri konsolosluk verilecek dedi.
E, Mondragon'a fahri konsolosluk veriyoruz. Yani mevkidaşımla da o işi bağladık.
Erdoğan Kolombiya'daki resmi temaslarına bu sürprizle başladı. Osmanlı İmparatorluğu'nun en uzun yılı başlıklı sempozyumda konuştu. yüzüncü yılında bin dokuz yüz on beş olaylarına değindi.
Kimseyi soykırımla suçlamıyoruz. bin dokuz yüz on beş olayları konusunda da barış ve diyalog çabalarımızdan vazgeçmeyeceğiz. Ama bunun üzerinden ülkemize ve milletimize yönelik bir düşmanlık kampanyası yürütülmesine asla izin veremeyiz.
Ermeni diasporasına yüklendi. Samimilerse arşivlerimizi açıyoruz dedi, bir de çağrı yaptı.
Ermenistan'a el uzatan biz olduk. Ne yazık ki Ermeni diasporasının da etkisiyle bizim elimiz her zaman havada kaldı.
Cumhurbaşkanı'nın hedefinde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi de vardı.
Tüm insanlığı beş tane ülkeye mahkum etmeye kimsenin hakkı yok. Bir ülkenin iki dudağının arasından çıkacak bir karar her şeyi bağlıyor.
Erdoğan'ın Latin Amerika turunda ikinci durağı Küba'ydı.
Kolombiya'dan sonraki durağı Küba. İlk Cumhurbaşkanı düzeyindeki ilk resmi ziyaret için Erdoğan başkent Havana'da konaklayacağı otelde.
Ne zaman geldiniz? Üç gün oluyor efendim. Buraları bayağı gezdiniz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan tarihi ziyareti için dünyanın en çok merak edilen ülkesinde Küba'da, başkent Havana'da bu otelde kalıyor. Erdoğan'ın merakla beklenen o ziyareti başladı.
İyi
İyi istirahatler, iyi geceler.